Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre Çelik. Bugün sürekli Oyun Hasatları adlı kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalımızın ilk videosu ve ben tekim. Yani kimse yok. Yani kimse de üye değil bu kanala. Bilginiz olsun diyeyim. Ondan sonra ilk videomuz Yogbox olsun dedik. Yogbox. Şöyle sesini fazla açmışım ya. Kulaklıktan da kısayım. Şunu da barışçılarını normal yapalım. Tamam. Abi. Tamam. Çünkü bunlar lazım oluyormuş. Öyle dediler. Evet, şimdi bir ağaç kesmeye gidelim. Oyunu inceledim biraz. Oyun harbiden de güzelmiş. Şöyle dipten vurursam. Abi bu zaten hepsine bedel ki. Ben iki tane daha bundan çıkartırsam olay bitti. Oha. Ne bu 16 14 ne demek ya? Ey maşallah. Bir de bulamadıklarım var yani orada. Düşün artık gerisini. Baksana. Ya şu Yogbox'ta en sevdiğim şey ya. Beklemiyoruz. 2.64'lük bir 65'liğimiz var. Şöyle taş da kazalım. Kazayım ki kendime taş kazma falan çekebileyim. Abi şu Yogbox'ta şunu merak ediyorum. Ya bakayım şu olur. Evet oluyormuş. Tamam. Onda yok, olmuyor. Şöyle toparlayayım da. Şu zırhımları giyelim. Kasa şu anda o kadar sıcak ki. Yani sıcaklığı buraya geliyor. Düşün artık gerisi. Tabi 2 gün boyunca açık kalırsa Allah demir olur. Ama onu taş kazmayla yapacağız. Ya ilk bölüm yani mesela Minecraft'ta başladığım zaman ilk bölüm tabii ki de sıkıcı oluyor. Yani maalesef.
Bir 64 böyle. Abi what the fuck? Ha bu böyleydi ha. Abicim. Allah abi. Abi şu tek tek bırakma olayı var ya, çok sıkıcı ya. Nerede o demirler? Gel buraya. Evet, hayırlı uğurlu olsun. 4 tane demirimiz oldu. Şimdi biraz daha kazalım. Ben <clears throat> kumluk alanda yapacağım evi veya köyü. Aslında yani herkes ananı sikeyim. Lan. Lan yürü git. Manyak. Herkes ormanlık alanda yapıyor. Ben bir ilk yapıp kumda yapmayı düşünüyorum. Bakalım ne kadar iyi olacak. Evet. Şimdi abi şu şeker kamışları mıdır? Onları bir toplayanızı. İleride bayağı lazım oluyormuş. Öyle diyorlar. Şurada. Aha. Abi acayip bereketli geldi bu topraklar bana. Ananı sikeyim. Ya oğlum. Girmeyin şöyle şeyler yapmayın ya. Belki orada elmas var. Al al al. Abi bunlar XP arttırıyor da hayırdır. Arttırmıyor musunuz artık? Abi harbiden arttırmıyor mu? Ana. Çok acayip bir şey lan.
Biz saati başlatmadık değil mi? Fuck off. Pardon. Şöyle 20 dakika yapalım şunu. Ya abi şimdi 5-6 veya 10 dakika olmuştur. Kesinlikle. Yani riske atmaya gerek yok kendimize. Ya kardeşim gelmeyin. Gelmeyin. Amına koydum çocuk. Yürü git lan. Yürü. Gelmeyin diyorum hala. Abi bunlar XP kazandırmıyor bize, Allah Allah. Çok ilginç. Ya kanalımız yani Allah'a şükür ben açtım. Neden? O arkadaşla abuk sabuk bir dalaşmamız oldu. Yani benim de zoruma gitti. Adam diyor ki günde bir hafta sonları video atıyorsun, kanalı geliştirmiyorsun. Ulan 350-360 oldu. Neyin kafasını yaşıyorsun sen? İşte nankörler arkadaşlar, nankör. Yani bir insan, aa, hepsi gitti. Gitmedi mi? Ana. Ne acayip şey lan bu. Ya işte insanlar nankör oluyor. Yani şimdi. Abi direkt bir kendimize ev yapalım. Ya burası, oh, oh, oh. Kaybetme götü. Tamam. Burası düzlük, burayı yapabiliriz. Kaç tane 64'lük çıkıyorsa. Çıkar da. Bir 64'lük daha çıkar. Her türlü iddiasına var. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 64'lük var.
Kardeşim. Tamam abi. Yünümüz de var. Şimdi ben direkt hemen... Abi daha bitmedi mi bu odunlar? Ben direkt böyle bir çakma ev yapmayı düşünüyorum. Şöyle tamam. Evin büyüklüğü bu kadar yeter ya. Yani inşallah öbür kanalda yaşadıklarımı bu kanalda yaşamam. Abuk sabuk küfürler falan. Şimdi gece oldu bile. Direkt suru çek ve yat. Diyeceğim de yastık yok. Ay. Yün yok abi ya. Video dışında ben oynamıştım biraz. Başka bir serverda. Ya abi o server bana harbiden de çok iyi geldi ya. Koyun moyun. Kaleler maleler. Her yerde vardı ya. Şöyle. Ayarlayayım. Şuraya. Çık. Aha geldiler. Kodumun şeyleri. Gel. Abi bu ne? Etraf dolu ya. Şöyle şöyle. Sakin ol. Sıkıntı yok.
Düşsün aşağı. Onu neden koydum biliyor musunuz? Tabii ki de hayır. Onu ben de bilmiyorum neden koydum. Tamam abi. Allah. Şimdi crafting'imizi şuraya koyalım. Tamam dayı, ne artistik yap. Yanlış. Ananı sikeyim. Abi al işte, zehirledi orangutanın çocuğu. Abi saygılar. Kapat oğlum, kapat lan. Boş. <clears throat> Şimdi ne yapalım? Kapımız var. Crafting table yapalım. Abi doldur burayı ya. 4 tane anca yeter. Tamam. Ha dur. Dur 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 dur. Nasıl oluyordu ya? Tamam. Abi şurayı bir kazalım böyle. Güzel durur ya umarım. Bence güzel durur.
Bir saate bakacağım. Allah. Ki yetmeyecek buraya. Bir 60 tane yaptık. Şöyle. Allah'ım ne zaman sabah olacak? Şimdi şöyle uğraşacağız biraz. Ya ben niye böyle uğraşıyorum ilk bölümden? Çünkü izlediğim kadarıyla aha, o da gitti. İzlediğim kadarıyla şey ya, siz söyleyin. Adamlar direkt kuruyor gidiyor. Yani dışarıda yaşıyor kendisi ama köylüleri de ev yapmaya çalışıyor. Yani önce bir kendimize bir ev yapacağız adam gibi. Zaten birkaç bölüm yani türlü, yani her türlü gidecek o şey eve.
Gerçi ben sizi fazla sıkmam da şey yaparım. Size söyleyeyim. Videodan önce oynarım. Ondan sonra atarım. Yani 60 FPS arası bir şey alıyorum. 60 ile 61'in arasında gidiyor şu an. Abi bu da gitti. Bum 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 karı gitti. Gel. Gel oğlum. Yalnız istemediğimiz kadar kum elde ettik ha. Vallahi. Tabii ikinciyi de koyacağım. Normal bu size şey olarak görünecek. Tahta bloğu olarak ama aslında basamak. Ananı sikeyim. Oha. Ya abi yapma abi yapma abi. Ya abi yapmayın abi abi. Orospu çocuk. Bekleyin geliyorum. Ananızı avradınızı öpeceğim. Şerefsizin çocukları ya. Bir de birden zıplıyorlar ya. Köylü mü lan o? Köylüler mi lan onlar? Oğlum sizin ne işiniz var? Şş, gel gel gel. Gel kanka gel. Issız adam mısınız lan siz? Bak bir tanesi. Bak bak bak. Baskını koyacağım sizin götünüze. Oğlum kimin mekanını kimden alıyorsunuz da? Kimin mekanını kimden alıyorsunuz? Gel buraya. Adamlar mekanı da istiyor. Abicim ben hangi birinize yetişeyim?
Adam kafamın üstünden atlıyor anasını satayım. Abi bu odunlar da bu basamaklar da yetmeyecek, ben biliyorum ki yetmedi. Hemen kaç dakikamız var? 4 dakika. Neyse hadi. Şöyle basayım da ben. Abi ne oluyor? 19'da. Sıkıyorsa yetmez. Tecavüz ederler. Ya bu sesi de harbiden duyuyorsunuz hep. Ya neyse arkadaşlar, bugün